Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol kısmına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugün yine çok güzel bir örnekle geldim hanımlar. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız. Tığ battım, ikişer zincir. Evet hanımlar, tığ battımı ikişer zincir çekiyorum. Boncuğum orta boylarda. Tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Evet hanımlar, hemen oyanın yapımına başlayalım. Bir tane orta boylarda örümcek yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane doladım. Tığımın üstüne iki tane doladım. bir, iki, üç. Üçüncü tığ battıma battım. iki, iki, iki aldım. İlmeğimi hafif uzattım. Buradan tuttum hanımlar. Altından geçirerek ilmek alacağım. Evet arkadaşlar, bir tane oldu. Biz on tane ilmek toplayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmek topladım. Tığın üstüne bir tane aldım. Ortasından geçirdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Hemen bir tane boncuk alayım. Evet hanımlar, bir tane boncuk aldım. Burayı örümcek yapacağız hanımlar. Boncuğumu kapattıktan sonra bir tane küçük örümcek yapacağız. Evet hanımlar, şöyle. Tekrar bir boncuk daha alalım.
Bir boncuk daha aldım hanımlar. İlmeğimi uzattım. Örümcek yapacağım. Boncuk iç taraftan kalacak hanımlar. Tam örümceğin ortasında. Boncuğumu tuttum. Küçük örümcek yaptım. Evet, bu şekil. Tekrar üçüncü boncuğu alacağım. Aynı şekilde boncuğu tutuyorum. Örümceğin içinde kalacak hanımlar bu şekil. Evet hanımlar. Bu şekil olacak. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra oyamı ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar, buraya en tepeye kapatacağım. En tepeye batıp kapatacağım. Battım. Kapattım. İki zincir çekeceğim. Bir, iki. Oyayı tekrar çeviriyorum. Evet hanımlar. Burada örümceğin kanadından tutacağım. Boncuk aşağıda kalacak. Örümceğin ortasından batıp kapatacağım. Evet arkadaşlar, iki zincir çektim. Kapattım. Toplamda dört tane kirpik yapacağım. Örümceğin kanadına bir tane yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Örümceğin kanadına kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Battım aynı yere. üç oldu. iki zincir çektim. Tekrar örümceğin kanadına aynı yere battım. Kapattım. Böyle oldu hanımlar.
Hemen yandaki örümceğe geçeceğim. Bu şekil yandaki örümceğe geçiyorum. Geçtim, kapattım. İki zincir çekiyorum. Tekrar örümceğin kanadına kapattım. Evet hanımlar. Tekrar devam ediyoruz. Kirpik yapacağız. Birinci kirpiğimizi oluşturduk. İkinci kirpiğe geçelim. İki zincir çektim. Tekrar aynı yere kapattım. İkinci kirpiğim oldu. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir, iki, üçüncü kirpiğim oluştu. Tekrar bir, iki, dördüncü kirpiğim oluştu. Hemen zincir çekmeden diğer örümceğe başlayalım. Boncuğumuzu indirdik bu şekil. Kanadından, evet hanımlar, <clears throat> örümceğin kanadından tuttum, kapattım. bir, iki, iki zincir çektim. Örümceğin kanadını ortasına battım. Evet hanımlar, birinci kirpiğim oluştu. Tekrar iki zincir çekeceğim. bir, iki, ikinci kirpiğim oluştu. bir, iki zincir. Üçüncü kirpiğim oluştu. bir, iki, iki zincir çektim. Dördüncü kirpiğimi oluşturdum. Evet hanımlar, bir tane orta boylarda örümcek yapalım. Yaptım, kapattım. bir, iki, üç. Üçüncü tığ battıma battım, kapattım. Evet hanımlar, oya bu şekilde.
Umarım beğenmişsinizdir. Buradan devam ediyor aynı şekilde arkadaşlar. Buradaki örümceği yaptıktan sonra tekrar bir örümcek yapıp aynı işleme devam ediyoruz. Evet hanımlar. Gerçekten güzel model. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.